Ah ulan ah. Yine inine girdi dallama spor.
Yolda da tenha bir yer bulamadık ki çökelim tepesine.
Abicim eve gidip adam akıllı bir plan yapalım. Tek çare bu.
Tamam o zaman ben geliyorum. Siz belgeleri hazırlayın. Ertan, ne konuştunuz?
Al şu tabancayı sık benim kafama.
Ne saçmalıyorsun sen Ertan?
Al şunu hadi baba sık.
Ne olduğunu anlatacak mısın?
Umut.
Ne olmuş Umut'a?
Babası ben değilmişim.
Ne diyorsun sen?
Merve beni aldatıyormuş baba. Hem de kiminle? Tahmin et. Serhat'la.
Ne?
Ya aralarında bir şey vardı bunların. Senin haberin yok. Biz nişanlıyken yemişler bu altı. Ulan var ya, yemin ederim Allah biliyor. İçimde Umut'la ilgili kendi kendime bile itiraf edemediğim bir korku vardı. Gidip test yaptırmayı düşündüm zamanında. Ama yapamadım işte.
Merve bunu Umut'un peşini bırakman için söylemiştir. Yalan olduğu besbelli.
Yalan falan değil. Serhat'ın aşığı o. Ona yardım etti, kaçmasına yardım etti. Allah belalarını versin. Ulan var ya, şu hayatta tek sevdiğim, gerçekten sevdiğim varlık benim çocuğumdu. Ama o Serhat'ınmış. Tek varlığımı çaldı. Tek varlığımı çaldı.
Ertan, tamam sakin ol.
Olmuyorum lan! Git defol. Defol buradan.
Ertan.
Lan defol! Lan git! Git! Sana da lanet olsun.